Biz genelde düşmandan almayı tercih ediyoruz. Kadir böyle şeylere. Biptir falandır. Adam var. Canı yok, onun canı yok. Helal. Yukarıda, yukarıda var. Ahmet, Ahmet, burada Ahmet.
Ne?
Watch out!
Burada lan burada.
Benim canım yok.
Lan abi. Nerede?
Helal.
Ya bunlar var ya, yanmamlar, yamyamlar.
Gel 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 gel.
Öldük biz. Bomba mı attık? Yok.
Satın satın ya. Dört kişiler daha.
Üç lan, üç mü dört mü?
Üç müydü? Hmm.
Hadi bir.
Oo bu adam fullmüş ha valla. Bu çatıdaki de iyi loot varmış kral.
Benim kaskım yok lan.
Kadir inanır mısın? Bende de sıfır.
Be Beyfi gördün ya Kadir, her şeyi unuttum.
Beyfi gördün kit mit yalan oldu. <laughs>
Ama harbiden Beyfi, ben Beyfi hesap bir tane bulsam alırım da Beyfli. Pahalıdır ya.
Senin mi? Aynen.
Almıştır bence.
Bence de almıştır ya. Aldım. Gidek mi ya?
Direkt mi ya? Direkt direkt. bin altı yüz euro mu?
bin altı yüz euro.
bin altı yüz euro bence.
Okay.
Hmm.
Düş. Sana burada sana bin, bin elli binde hmm, yok elli bin geçiyor.
altmış yetmiş bin.
yetmiş bin, yetmiş bin falan yakın. yetmiş seksen bin.
Vay be. Bana B P bak.
Kabe'de hacıları uslar Allah. Hasta lan bu ne?
Ama koleksiyon seviyesi yetmiş iki mesela. Sen koleksiyona göre mi aldın yoksa B P setine göre mi aldın? dört numara. Hmm, B P. Oğlum drop'a gidecek.
Ya nedir bu Mehmet ya? Gidelim adam vurak ya. Oo.
Kastı zaten.
Kaçtı seni.
Watch out!
Bir, bir de üç tan üç seviye kas Fatih. Ben duymadım.
Burada ne motor adam mı var? Böyle kasması normalde.
Boş abi. Hakikat neye kastı bu kadar?
Ne kasıyor ki ben anlamadım.
Niye kastı bu kadar lan?
Araba
Marked a location.
Bu bot var, onu vurun. Adam var, araba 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 araba.
nerede? Ha tamam.
İki tane araba orada galiba. Yardım beyler, hadi hızlanın beyler.
Ya bu onun şeyi o kötü ya.
Nerede lan bu adam? Aa.
Gidiyor.
Gördüm gördüm de. Yetişmeyiz ki abi.
La işte bu yardım bu yardım şeyi bu yavaş gidiyor. En fazla yüzden başı ben anlamadım. Geri geri.
Geliyor geliyor.
Bu buradan geçer mi?
O geri de drop'a gitti galiba.
Tara. Yok kimse yok ki.
Nereye gitti?
Gatkaya mı gitti?
Aynen aynen gel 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 gel.
Aa, aa, solda solda solda.
Solda solda. Durdu ha. Ben bayıldım bayıldım.
Burada çatıya çıktı.
Help! Watch out!
Araba geldi. Farklı ekip bunlar.
Dur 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 dur. Ben öldüm beyler. Ama ben öldüm ya.
Help! Help! Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bomba var. Bomba, bomba var, bomba var.
Awesome.
Bomba gel gel uyandırak.
Ya bu farklı ekip buraya kafa attı, tamam mı?
Hmm.
Ben bunu loot'a karışmıyorum, gel lootunuzu alın kardeş.
Gel hoş gel. He, Kadir'in peşine karışmayın ne yapacağız abi?
Bunlar arkadaşlar uyandırmada.
Vay bence de. La benim telefon
Yok şu öbürüne bitti de
Watch
çok pis kastı
şu.
out!
lan, bu ne?
Benim telefon şarjı yüzde yirmi kaldı. Benim şarj yapmam lazım.
Ben onun için dedim öldüm vallahi ama. Ama dolu olabilir ha burası. Mouse var size size.
I'm recalling a teammate.
Yok olsun yok baksana.
Thanks.
Gelin, gelin size beraber gidelim.
Yola gidin. Oğlum varsa arabayla ara sizi. He?
Oğlum yanlış tarafı.
Şu arabayı değiştirmemiz lazım bu arabaya. Bir şey baksam, kurşun çıkarsam var ya. Dört numara gel gel dört numara. Şaka mısın abi sen ya?
Böyle.
Bu arabanın ben anlamadım, hiç bakmadım var ya mazotuna. Bir çamluk olacak ya nerede? Buna, bu kundurlar yeni doğmuş gelmiş oğlum, geri zekalı mısın?
Bunda M dört var, U M P full ha bak beyler almak lazım. Ha sekiz attım ha yere. sekiz x attım yere beyler ben. Bomba bomba var.
Bu Tesla'da ok vardır, ben o alayım ya.
Bende ok var lan.
Ya buraya ne tırmanmıyor? Da ne olmuş be?
sekiz x silah var mı ki oynayak ama?
Yok kovalamadık hiç.
Uzatılmış burada var ha Kadir'e. ellilik mellik.
Hadi ellik sevmiyorum. Hadi ben alayım o zaman. Nerede? Ben görmedim kesin çıkan. Burada mı?
Marked an enemy's death crate.
Adam balkona çıkmış var ya, gelene gidene baydı ya. Gidelim ya. O bende kırk dokuz para var ha.
Bende on üç var.
Yani para istemezse böyle para atabilirim ha. Ha bende şey kupon varmış lan. Hadi hele bir. Aldım. Ne verdi? Normal bu malı tutuyormuş.
Ne alaka abi ya?
Ben diyorum Ahmet ne kupon var sana kupon.
Oğlum kupon.
Üç tane bomba var da.
Ortalık malzeme sandım. Var at ya. Dur, dur dur ben kar oyunu. Çatı sekiz x var, ben onu alayım da.
Bir soğutucu nerede bir soğutucu?
Ne? Bölde. Direkt beyler. Ben bu gitme bir. Araba da şurada.
Hı.
Aa ben de hacıları Allah. Beyler hadi gelin. Nokşa. Soğutucu yok mu?
Ya bunun da biraz şarj almaz bu. O da sıcak var ya. Böyle ben şimdi katılmış sonunda buradan. Para var mı hiç?
Ne var atarım sana. Bana, bana kırk dokuz var.
Aa, çok yer kaplıyor. Bana karar verdiğini söylüyor.
Ne? Bu ne yapıyorsun amına koyayım? dört uyandırma bol olabilir beyler. Doğru mu ya? Dur o doğru gidelim bir bakalım. Belki A V M verir. Bastım ne galiba?
Ya bu araba niyette böyle hızlı mı gidiyor yoksa birden bu yavaş gidiyor? Ben gözüme böyle geliyor anlamadım.
Aşağıya girmişler galiba.
Bak sağda araba durmuş o yolda.
Ben şu drop'a gideyim bakayım belki A V M verir ya. Arkamız doluydu lan. Şimdi kas yere yok aslında. Araba var lan.
Watch out!
Bir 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 kalbi kalbi.
Watch out!
Sağa doğru mu gitti, sağa doğru mu gitti o şimdi? Bence de sola gitti. Ben de soldan aldım sesi de.
Tamam yok sana abi.
Nereye gitti ya bu geri zekalı şimdi? Ara ki bulasın onu ya.
Eee dedi. Ben o sesi duydum.
Abi araba gören yok mu ya?
O sağa gitti sağa sağa.
Bence de değil mi?
O drop'u aldı, o topu bindi uçtu.
Korktu amına koyayım. Bence de sola gitti. Aa, adam var önde adam var.
Hadi.
Ben adam sandım.
Hadi. Hadi
Vallahi Allah dedim ama.
Allah.
Ananı sikeyim. Vallahi lan bunlar.
Haydi dedi lan.
O gelir artık. Aa baydır onu baydıra baydıra. He aynen. Motora gel motora gel motora gel araba.
Ya abi. De
Nerede?
gördüm.
Tek lan buradan oynayak. Olur. Geri zekalı bu. Tek başına gelip buraya kafa atıyorsun. Geri zekalı. Oo.
Bana çok para attı.
Help!
Nerede o?
Valla bilet yapıyordum ne güzel ben ya. Ben, vallahi ya.
Balisi var onun.
Ne güzel loot yapıyordum ya. Niye sıkıyorsun kardeşim? Oğlum ben yelek görmüş lan. Ben, benim yelek almam lazım.
Hadi onun canı bir kaçtı kaçtı. Şuradan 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 şuradan.
Marked a location.
Orada uzanıyordu, ben vurdum da. İkisine vurdum kaçtı.
Para para para.
Para bende var, bir dakika verebilirim.
Marked a location.
Ne kadar sekiz lira almak.
Ah be.
Watch out!
Gördüm onu ya.
Nerede?
Kim ya ona ya? Geliyorum kadar arkandayım. Aslında mı?
Dört numara para ver ya dört numara. Dört numara para var para. E bir lazım ver lazım lazım. Eyvallah.
Kadar gelecek. Adam arıyor ya. Ay gidelim. O ben öldüm beyler. Orospu'nun çocuğu ya. Canım bir bıraktı ya. Arabamdan ne istiyorsun oğlum? Arabamdan ne istiyorsun oğlum? Arabamdan arabamdan. Baby, baby sensi olmasın? Nerede o?
Böyle bir arabaya sattım ya.
Nerede lan bu gerizekalı?
Marked a location.
Alana girmesin. Nerede lan bu bot?
Bot lan.
Bilmiyorum ya. He?
We are number one.
Bana vermedi.
bin altı yüz lira para verdim.
İki olmuyor.
Geldim.